Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar dileklerimi sunuyorum. yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört e, günlerden şöyle baktığımız zaman hemen görüyorum çarşamba akşamı bakın. Doğru Adam Erdem olarak diyeceksiniz ki ya istediğin tarihi saati söyle ne fark eder. Ama ben illa bakacağım, doğrusunu söylemek zorundayım. Doğru Adam Erdem olarak yirmi bir sıfır beşi, yirmi bir sıfır beşi geçerken yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört e, çarşamba akşamı neredeyiz? E, Darıca Millet Bahçesi'nin Bayramoğlu tarafındaki çardaklardayız. Bakın şimdi biz daha önceden diğer tarafını çekmiştik. Şu anda biz Millet Bahçesi'nin Bayramoğlu tarafında en son noktasına geldik. Burada çardaklar var. Yaklaşık bir kırk tane elli tane çardak var. Şu an yirmi bir sıfır beş fakat hepsi full dolu. Bunlar bitince çardaklar parkta bitiyor. Yani dedik bir de bu tarafına gelelim, bu tarafını görelim. Evet, Doğru Adam Erdem olarak size Darıca Millet Bahçesi'ni öneriyorum ama çok uzun bir yol. Hani yürümek istemeyebilirsiniz, yorulabilirsiniz, ayağınızda ağrı vardır. Öyle baştan sona öyle yürümek bayağı bir kuvvet gerektiriyor.